Hatay'ın Dörtyol ilçesine bağlı Köçek Yaylası'nda meydana gelen göçük ve sel felaketinin ardından Köçek Yaylası boşaltılmaya başlandı. Heyelan nedeniyle yaşamını yitiren Fatma Üstünel, torunları Nidanur Ertunç ve Nisanur Ertunç'la Ökkeş Morca ve Muammer Arif Canbolat'ın cansız bedenleri Adana Adli Tıp Kurumu morguna götürüldü. Cenazelerin otopsi işlemlerinin tamamlanmasının ardından yarın memleketlerinde toprağa verileceği öğrenildi. Yaralanan Zahide Ertunç, Şeyma Ertunç, Yunus Üstünel, Emine Doğan, Murat Doğan, Firdevs Canbolat, Muhammed Arif Canki, Hayriye Vuran, Fatih Ertunç, Ahmet Gözübenli, Hülya Gözübenli ve Yusuf Tanrıverdi'nin Dörtyol Devlet Hastanesi'ndeki tedavisinin sürdüğü belirtildi. Yaylada göçük ve sel felaketinden yara almadan kurtulan köylülerse helikopterler ve AFAD'ın araçlarıyla Dörtyol şehir merkezine taşındı. Selden geriye ise kökünden sökülmüş ağaçlar ve çamura saplanmış araç görüntüleri kaldı. Öte yandan meteoroloji yetkilileri yaklaşık sekiz saat süren yağışlarda metrekareye yüz yirmi bir kilogram yağış düştüğünü bildirdi.